Düşün yani bir Meral Akşener masada kalktı. Nelere döndü gördünüz. Yani Meral Akşener'e kimse güvenmiyor yani. Ona kimse güvenmiyor. İnsanların ilk başta dürüst olması lazım. Yani siyaset yaptıkları zaman dürüst bir siyaset yapmaları lazımdır.
Bir Kürt olarak bu seçimlerden ne bekliyorsunuz?
Bunu bekliyorum. Hangisi hayırlıysa Allah onu yapsın.
Sizce hangisi hayırlı?
Bunu Allah bilir. Yani Allah mesela bir ayette de diyor ki sizler nasıl tanıtsa başınızdaki idareciler de öyle olur.
Altılı Masa adayını açıkladı Kılıçdaroğlu. Bir Kürt seçmen olarak Altılı Masa'dan bir beklentiniz var mı?
Yani biz genel olarak zaten HDP seçmeniyiz. İttifaka da sıcak bakıyoruz. Henüz bizim partiyle de görüşmeler devam ettiği için biz Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğiz. Tabii yine partimizden gelecek açıklamalara da kulağımızı açık tutuyoruz.
Hangisi Allah hayırlıysa, hangisi hayırlıysa Allah onu başa getirsin.
Hangisi hayırlı peki?
Abi, şimdi onu sen de biliyorsun, abi de biliyor, ben de biliyorum. Beni söylemeye gerekmiyor.
Yok, söyle.
Valla baksa AK Parti'yim.
Tamam.
AK Parti.
Şu an durumu
Şu anda durumun Allah Teala Erdoğan'ı bizi başımıza eksik etmesin.
Türkiye değişmeli. Artık belli bir noktadan sonra değişmelidir. Yeni bir iktidarın gelmesi gerekiyor. 20 yıldır bir iktidar ne yapmışsa yapmış, artık geri gitmişse de geri gelmez. Bari bundan sonraki zamanımızı heba etmeyelim. Bu memleketteki insanlar kendine faydalansın yani.
Peki Kılıçdaroğlu'nun adaylığına nasıl bakıyorsunuz?
Kılıçdaroğlu bana göre iyi bir adam yani. Zararı yok. Ben adamın zararını görmüşüm ki. Adam daha iktidar olmamış. İktidar olmayan bir adamın zararı nasıl kötülük olacak? Onun için o da bir şans tanıma gerek yani. Bir şeyler yapsın ki ona göre araştıralım. Yani adam daha bir şey icraatı yoktur, bir pratiki yoktur, bir yaşamış bir olayı yoktur. Nasıl adamı değiştireceğiz, şey yapacağız?
Deneyelim mi diyorsunuz?
Tabii deneyeceğiz. Denemekte fayda var.
Bir Kürt seçmen olarak Altılı Masa'dan beklentiniz nedir?
Ben bir devlet partileri diyorum, bir de halkın partisi olan Emek ve Özgürlük Partisi bileşkesi. Bunlar genelde resmi ideoloji taşıyorlar. Demokratik değiller. Genelde bize dayatılan adayları seçmek zorunda kalıyoruz. Bana göre artık yenileşmesi lazım. Ulus devletin yürümediğini artık gördük. Örneğin bir Kürt sorununda Türkiye Cumhuriyeti'nin ne kadar krizlere girdiğini gördük. Ekonomisinin, sosyalitesinin hepsinin darmadağın olduğunu hepimiz yaşadık. Onun için ulus devlet değil, demokratik bir ulusu olması lazım. Bugün hakikaten Türklerin kurtuluşu da, diğer halkların kurtuluşu da emek ve...
Altılı masa size bunları sağlayacak.
Hayır, asla inanmıyorum. Az evvel dedim, bunlar devlet partisidir. Devletin bir çizgisi var. O çizgisinin dışına gidemezler. Biz Kılıçdaroğlu'na vermeyi düşünüyoruz stratejik olarak. Ama bu anahtar değil, kurtuluşun anahtarı değiller. Bir devrim olmalı. Halk devrimi olmalı. Ya demokratik bir ulus olmalı. Ben bunları düşünüyorum.
Projelerinde bir belirtmiş oldukları şeyleri, yani vaatlerin tamamını yerine getirirse Türkiye'yi çok güzel bir yere getireceğine inanıyoruz. Kılıçdaroğlu'nu da beğeniyoruz. Dürüst bir insan olduğuna inanıyoruz.
Valla beklentim hiçbir siyasetçide yoktur da sana bunu söyleyeyim. Çünkü hiçbir beklentim olmaz yani. Zaten benim ekmeğim Allah veriyor. Hiçbir siyasetçi de vermez de. Yani memleket için hayırlı uğurlu olsun yani diyorum altılı masa. Yani Allah hangisi iyiyse Allah onu yesin. Yani ya Kılıçdaroğlu olsun yani olsun o da Cumhurbaşkanı olsun olsun. Olsun.
Altılı masanın aşağısı bizim beklentimiz yok. Bizim beklentimiz kesinlikle bizden ve Diyarbakır halkındandır. Başka bir şey düşünmüyoruz biz.
Yani altılı masaya destek vermeyeceksiniz.
Yani ikinci tura seçim kalırsa tabii ki düşünürüz. Yani adaylar bize ne vaat edecek? Bu vaatler doğrultusunda biz seçimimizi yapacağız inşallah.
Şu anda Diyarbakır'ın halini görüyorsunuz yani. Nasıl sana anlatayım yani. Şimdi bu zam, bu şey, iş yok, bir şey yok yani. Yani Türkiye batmış yani doğrusu yani görüyorsunuz. Ben bunu sana anlatayım yani. Onda vallahi Kılıçdaroğlu'nu ben tercih buluyorum yani.
Kılıçdaroğlu'nu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani onun konuşmalarına, şeylerine göre yani iyi adam yani. İyi görürüm yani ben doğrusunu diyelim yani. Tabii ki eğer sözünde durarsa yani, sözünde durmasa yani artık biz bir şey diyemeyiz yani.
Kürtler siyaset yapabildiğine göre bizim de bu masada olmamız lazım. Altı masa dışında olmamız lazım. Çünkü eğer HDP direkt kabul etmiyorsa demek Kürtleri saf dışı bırakma niyeti var. O nedenle yanacaksak eğer, Kürtler yanacaksa hep beraber yanalım diye eğer bu şeyi yaparlarsa biz Erdoğan'a veririz. Ama ayrıyeten Kürtler bu şeyine siyaset yapması lazım. Hani altı masa eğer dışına kalacaksa ayrı bir şey. Çünkü Kürtlerin gücünü görmeleri lazım.
Hani diye hani şey olsun, eğer onlara oyları alalım ama hiç şey olmasın. İşbirliği yapmayalım. Öyle bir şey yok yani.
Peki Kılıçdaroğlu'nun adaylığına nasıl bakıyorsunuz?
Kılıçdaroğlu demokrattır, iyidir.
HDP hangi parti vereceğim, ben o da vereceğim. He. Hangi Bursa'da zam yaptı, hangi AK Parti milletvekili Diyarbakır'da söylememişti? Niye bu zammı yaptı, bu hakareti yaptın? Hani nerede? Milletvekili AK Parti nerede? He? Nerededir? Herkes dünya gördü, Bursa ne yaptın? Allah odur. Başka.
Altılı Masa'dan bir beklentiniz var mı bir Kürt seçmen olarak?
Hiçbir şeyimiz yok. Güveniyorum ki onlara ellerinden geleni yaparlar.
Güveniyorsunuz.
Güveniyorum.
Yani desteğiniz olacak mı?
Desteğim olur tabii.
Beklediğimiz bir sonuçtu. Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz. Tabii HDP'nin desteklediği aday olursa. HDP eğer Kılıçdaroğlu'nu destekleyin derse destekleriz.
Vallahi altılı masa zaten herkesin amacı şey oydu yani. Herkes beklentisi oydu yani.
Destek verecek.
Herkes destek veriyor. Önemli olan demokrasi, özgürlük, insanlık, kardeşlik, dostluk yani. Yani diktatörlükle bir iş yürümüyor yani. Herkesin yaşam hakkı herkese ait olan bir şeydir. Yani mezhebi ne olursa olsun herkes yaşama, serbest olarak yaşaması. Madem ki demokrasi bir ülkede yaşıyorsak onu kabul etmemiz gerekiyor yani. Yani halkın teveccühü budur yani.
Kılıçdaroğlu'yu tebrik ederiz. Kılıçdaroğlu ortamı biraz düzelsin. Kürtlerin hak hukuklarını sorsun. Burada zulüm var, hakaret var. Şimdiye kadar olmuştur. Daha da devam ediyor. Beklentimiz budur yani.
Desteğiniz olacak mı?
Destekimiz tabii ki olacak. Yani o da bize el atsın yani. Böyle destekimiz olursa diyeceğiz ha, gelin bize doğruya gelin, biz size yakın olmayalım. Öyle bir şey yoktur yani. O da bir kendini göstersin ki biz de ona göre o destekini vereceğiz tabii. Seve seve vereceğiz.
Kılıçdaroğlu'ndan bir beklentiniz var mı?
Yok. Boş nedir?
Neden?
Kesin kazanamıyor. Kesin ha. Kesin ve kesin kazanamıyor. Çünkü 20 sene 20 senedir her iş girişleri kaybediyor. Her kaybediyor ha. Ben 40 sene bu Diyarbakır'dayım. Hep kaybediyor, kaybediyor ha mesela. O yüzden kazanamıyor.
Peki siz destek verecek
Yok. Kesinlikle destek vermiyor.
Diyarbakır onların tarafıdır.
Kimin tarafı?
Kürtlerin tarafıdır. En çok Diyarbakır.
Diyarbakır Kürtlerin tarafı. Siz hangi tarafı?
En çok yalnız İslam neyse, hayırlısı hangiyse Allah onlara yardım etsin. Bu devlet de, bu millet de hep menfaate koşuyorlar. Hep menfaate koşuyorlar. Bizim şimdiki devlet de hep torpille adamı işlere alıyorlar. Ola beklediğimiz hiç Allah'tan başka kimseden de yok.
Ben konuşurum.
Yok, altılı masayı nasıl buluyorsunuz? Kılıçdaroğlu aday oldu. Destekleyecek misiniz? Ondan ne bekliyorsunuz şey olarak?
Biz Kürt olarak onu destekleriz.
Onu soruyorum işte.
He, ben bu Diyarbakır adına hepsine kefilim yani. Bu Güneydoğu adına hepsine kefilim ama
Peki destekliyorsunuz da beklenti ne yani? Kürtler neyi bekliyor onlardan?
yani o da bize yanlış yapmasa biz destekleriz.
Kürt seçmen altılı masadan ne bekliyor onu soruyor.
Ya zaten bununla ilgili Selahattin Demirtaş bir açıklama yaptı yani gereken en azından Kürtlerin hak ve özgürlük konusunda beklentileri var altılı masayla ilgili. Yani özellikle adalet konusunda, siyasi tutsaklar konusunda beklentimiz var. Belediyelerde zaten kayyum sistemi devam ediyor. Bunların çözülmesini istiyoruz öncelikli olarak. Hani altılı masadan beklentimiz bu halk olarak. Başka bir beklentimiz yok. Ya Kılıçdaroğlu sonuç olarak coğrafyada yetişmiş büyümüş bir birey. Yani Kürt seçmen olarak destekliyoruz kendisini. Ben açıkçası HDP aday çıkarmazsa Kılıçdaroğlu'ndan taraf oyumu kullanacağım. Ya öyle söyleyeyim size. Yani ama altılı masadaki işte domino taşı, özellikle Meral Akşener'in tutumu Kürtleri de rahatsız ediyor bu konuda. Meral Akşener'in tutumu biraz bize karşı yumuşarsa Kürtlerin genellikle ben Kılıçdaroğlu'na oy vereceğini düşünüyorum.
Peki masadan bir gitti geldi Akşener. O durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani Akşener'in masadan kalkması kendi herhalde siyasi istediği mevkiler dolayından, yani özellikle başbakanlık olarak adı geçiyordu. Muhtemelen bunun masada tartışması oldu. Ya tekrar aslında tekrar dönmesi Kürtler için de, yani Kürtler için bir etki yaratmadı. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. Yani olup olmaması da bizi çok böyle şey bağlayan bir konu da değil. Yani zaten işte 90'larda 80'lerde yapmış olduğu işte politikalar yani Kürt seçmen tarafından kabul edilmiyor, edilmeyecektir de. Hani Meral özellikle, yani Kemal Kılıçdaroğlu olmasaydı, Meral Akşener'in etrafında birleşik masa olsaydı ben kendi şahsım olarak oy vermeyecektim.
Hiç, hiç, hiç ilgilenmiyor. Boş ver. Hiç ilgilenmiyor. Boş.
Korkuyoruz. Biz korkuyoruz, konuşamıyoruz.
Neyden korkuyorsunuz?
Yok, biz korkuyoruz, konuşamıyoruz.
Allah ayrımcılık olmasa gerçek yani. Biz ayrımcılık yapmıyoruz. Fakat Kılıçdaroğlu eğer ayrımcılık yapmasa biz hepimiz ona veririz. Ben açım. Kardeşim sen görüyorsun nasıl ayrımcılık? Diyor Kürtler mesela böyle böyle. Kürtler Türk yani aynı kardeş değildirler. He? Benim babam, benim dedem, ben, oğullarım hepsi askerlik yapmamış bu bayrağın altında. Niye ayrımcılık yapıyorlar ki? Kürtler böyle, Kürtler böyle. Hangisi ayrımcı? Kılıçdaroğlu da ayrımcılık yapsa ben ona da vermem. Kim olursa olsun. Tamam mı? He vallahi. Kim iyi olsa Allah ne değilse Allah'ın dediğini yapsalar biz ona veriyoruz.
Vallahi şu anda hiçbir yerde beklentimiz yok. Bizim ancak Kürt seçmeninde beklentimiz var. Kürt adayımız da zaten belliydi yani. Zaten bizim şu anki hani sistem kim gelirse aynıdır.
Aynı yani hiçbir şey değişmiyor. Hiçbir şey değişmiyor. Bizim seçmenimiz zaten bellidir, adayımız bellidir yani.
Onlar bir karar verirler. Onlar bir karar verirler.
Ya Kürt seçmeni olarak şu şekilde sana söyleyeyim. Zaten kim başa gelirse Kürtler hakkında bir şey yok. Selahattin Demirtaş açıklama yaptı. Eğer bize bir orada bize İYİ Parti gibi masaya oturacaksa, bize bir hak tanınacaksa biz Kılıçdaroğlu'na ne vermeyelim ki? Yok efendim, onlar gelse bunlardan beter olacaksa hiç vermese daha iyidir. O zaman Kürt seçmeni olarak sandığa yetmeyiz. Direkt Erdoğan çıkarsın. Eziliyorsa hepimiz birlikte ezilelim.
Selahattin şu anda neye tutuluyor? Korkudan tutuluyorlar. Bıraksınlar. Aday değil. Ne oldu onlara? Gerçekleri konuşunca içeri tıkanıyorlar. Alın götürün ya öldürün ya zindana.
Hangisi hayırlıysa o olsun ha. Hangi hayırlıysa o olsun.
Sizce hangisi hayırlı?
Ya hangisi hayırlıysa onu istiyoruz biz.
Valla benim beklentim altılı masada biraz zor. Çünkü halkın şeylerini karşılayamazlar bunlar. Bunlar yarın iktidara geldiği zaman var ya, eğer İçişleri Bakanlığı'nı İYİ Parti'ye verseler, en iyisi Süleyman Soylu kalsın daha iyidir. Yani çok temkinli yaklaşıyorum. Çünkü niye karışık bir ortam yaratıyorlar. Yani sonu da kaos olur tahminimce. Yani bu tür ülkeyi yönetecek adam yok orada. Üç tane adam dikmişler. A partisi, B partisi, C partisi. Biz mecburuz onlara bırak. Yeni nesil, yeni nesil. Yani bunlar vaat edecekler, gelecekler, oturacak, büyük ihtimalle bunlar gelecek. Şimdi rahmetli Demirel'in bir lafı vardı. Dün dün değil, bugün bugündür. Lafını bunlar tekrarlar yani. Yani inancımız yok bunlara. Biz de artık bunlara alıştık. Uylar kafama. Kafamıza uylar. Biraz da bir daha iktidarda kalsın, bunların da kafasına vursunlar. Yani biz Kürt seçmeni olarak biz HDP'yi görüyoruz. Yani HDP zannetmiyorum bir dayatma yapar, buna verin, buna verin.
Peki destek açıklasa HDP?
Vermem. O kadın orada olduğu sürece içinde ben vermem.
Ha, Meral Akşener için diyorsun.
Evet.
Peki Kılıçdaroğlu'nu nasıl değerlendiriyorsun?
Bellidir abi. Yani Kılıçdaroğlu, yani CHP bakıyorsun, geçmişe bakıyorsun. Eğer o zihniyetle gelseler, CHP zihniyeti geçmişteki CHP zihniyetiyle gelseler, bunlar daha tehlikelidirler.
Peki değişiklik olmadı mı hiç?
Yani değişiklik olması iyidir aslında. Yani halk bunu deneyecek ama halkın daha başı ağrıyacak tahminimce. Çünkü bunlar hepsi hazır, hepsi saldıracaklar. Cebimize para da yok, bütçede para da yok.
İnşallah hayırlı bir şey çıkar.
Vallahi bizim için HDP ile yani bir özleşme, ne bileyim bir ittifak istiyoruz yani. Bunu bekliyoruz onlardan. İnşallah güzel bir şey olur. Bekliyoruz yani. Bilmiyorum yani, hayırlısı olsun diyelim.
Kılıçdaroğlu'nu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi Kılıçdaroğlu nasıl değerlendiriyorum? Yani güveniyoruz inşallah. Yani Kürtlerle ilgili, bizimle ilgili yani bir şey bekliyoruz. Yani bu artık gelmesi lazım. İnşallah olur.
Vallahi hayırlısı neyse o olsun. Yani ne diyeyim?
Ne bekliyorsunuz?
Yani inşallah iyi olur.
Kılıçdaroğlu'nun adaylığına desteğiniz olur mu?
Yani desteğimiz ne diyebilirim? Ben diyeyim Allah hangi bizim hakkımızda, milletimizde, şeyimizde hangi hayırlıysa Allah onu yapsın. İyi olmasımızı istediğini sizden gözüküyor. Pahalılık, millet perişan. Yani söylemek.
Değişim olsun mu?
Vallahi iyi olursa olsun. Daha beter olursa olmasın. Yani kim olursa olsun, Kılıçdaroğlu olursa olsun, Sayın Erdoğan olursa olsun, hangi bizim şeyimizde hangi hayırlısı.
Erdoğan 21 yıldır yönetiyor. Memnun musun?
Yani inan ki Allah'tan ben çok memnundum ama sonra da sanki biraz bir değişiklik oldu, onu anlayamadım. Ondan mıydı, çevresinden miydi, ne olduysa yani insan bazı şeyleri konuşmak istemiyor. Yani Erdoğan Allah var. Yani çok güzel yönetti. Yani Özal'dan sonra yani 3-4 sene içerisinde bir değişiklik oldu.
Ne zamana kadar mesela?
Sonra bozuldu. Yani ortam bozuldu. Bozulmadı mı?
Altılı Masa adayını açıkladı. Bir Kürt seçmen olarak Altılı Masa'dan bir beklentin var mı?
Ya şöyle bir şey var. Denize düşen yılana sarılır diyorlar ya. Bu da kötünün iyisi olarak bakıyorlar. Zamanda Recep Tayyip Erdoğan'a baktıkları gibi. Hani kötünün iyisi. Bu da öyle baktılar altılı masaya. Şimdi tamam, Kılıçdaroğlu bugün dürüst bir adam. Ama siyasette aktif olacak bir adam değil. Altılı masaya bugün baktığınız zaman Temel Karamanoğlu Sivas katliamının baş mimarlarından biri. Sivas'ta 37 canın yakıldığı yerden biri. CHP Alevi kökenli bir parti ama Kılıçdaroğlu ile aynı masaya oturdu. Bugün Meral Akşener tam bir Kürt düşmanı. Zamandaki bakanlıktan da anlıyoruz. Altılı masada. 28 Şubat olayının baş mimarlarından biri altılı masada. Yani öyle bir şey var ki hani artık umudun bittiği yerdeyiz. Artık ne gelirse kar gelir diyorlar. O yüzden altılı masayı oluşturuyorlar. Sırf bir dikta rejimini devirmeleri için.
Peki Kılıçdaroğlu'nun adaylığına nasıl bakıyorsunuz?
Ya şöyle bir şey var, o potansiyel içinde gene en iyisi Kılıçdaroğlu'ydu. Çünkü seçmen sayısı olarak aldığı oy sayısı bugün sivil toplum kuruluşları filan. Hani CHP'nin eski o statüko kanadı yok. Hani Erdoğan laf etti ona, o statüko kanadı laf etti. Hani asker kökenli bir parti. Eskiden öyle bir mantık vardı. Şimdi biraz daha sosyalist bir parti gözüyle bakıyorlar. Ve şöyle bir şey var, artık Umut Kılıçdaroğlu diyorlar. Hani artık nasıl olursa.
Siz de umudu görüyor musunuz?
Ya ben bu saatten sonra Türkiye'de pek umut görmüyorum. Çünkü hani adam kendi zaten tehdit ediyor. Erdoğan bugün diyor ki ben gidersem diyor Türkiye gider. Bunu boş yere söylemiyor. Çünkü bir seçim kaybettiğinde Diyarbakır'da patlayan bombaları gördük yani. Biz balık hafızalıyız. Çok çabuk her şeyi unutuyoruz. Hani hatırlarsanız seçimi kaybetmişti, HDP milletvekillerini sokmuştu ve ondan sonra asker cenazeleri gelmeye başladı, şehit cenazeleri. Türkiye'deki mantık yani sağ görüşteki, milliyetçilerdeki mantık bayrak tabutunun üstünde anlam kazanıyor. Gökyüzünde değil yani. Gene öyle şeyler olacak. Bursa maçında gördük yani. Bu bunun bir örneği yani.
Akşener'in masadan gidip tekrar dönmesi onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Akşener'in şöyle bir karakteri var. Bu bugün ilk yaptığı bir şey değil yani. Zamanda AKP'ye de yaptı, DP de yaptı. Yani bu Akşener'in zaten kişiliğinde, karakterinde var. Hani bir öne bir koz sürdü. Hani yersen. Hani ben işte bir zarf atıyorum yersen diye. Ama yemedi, geri tekrar geldi. Çünkü niye? Milletvekili sokamayacak meclise. Bugün CHP milletvekili verdi şeye, meclise sokmak için Akşener'e. Hani olaylara böyle bakmak lazım. Bir bütün pencereden bakmak lazım. Dar pencereden bakmak lazım değil yani. Ama ne olursa olsun Erdoğan artık gitmesi lazım.
Kürtlerin altılı masadan temel beklentisi nedir?
Kürtlerin altılı masadan temel beklentisi, tek beklentisi Erdoğan'ın gitmesidir.
Hangi bağın babalısın, gül isen, gül isen. Aklım aldın, yüzümü de gördün, bayılmadın mı? Aklım aldın, yüzümü de gördün, bayılmadın mı? Öldüm, bittim, eridim, kül oldum ama yar senin aşkın elinde bayıldım ama.